Selamlar. Evet, geçenlerde bahsettiğimiz gibi bu hafta beklediğimiz kuvvetli yağışlar batı bölgede Ege kıyıları ve Trakya hattından giriş yapıyor. Önümüzdeki on beş günlük toplam yağmur birikimi Akdeniz, Antalya ve Aydın, Muğla çevresi, Ege'nin kıyısı tamamı, Trakya hattı, Marmara, Karadeniz kıyı kesimlerinde yer yer kırk, yetmiş, seksen, yüz kilogram, Ege kıyıları, Trakya kıyılarında yüz kilogramın da üzerinde yağış bekleniyor. Yaklaşık bir haftalık süreçte diyelim. İç bölgelerde çok ciddi yağışlar yok. Zayıf yağışlar var genelde. İç Anadolu, Güneydoğu, Doğu Anadolu yağışlar bu süreçte az gözüküyor. Öncelikle yarınki kuvvetli yağışlar hangi bölgelerde bekliyor onlara bakalım. Yağış haritamıza. Evet, bu gece saatlerinden itibaren Trakya ve Kuzey Ege'den yağış bir sistem girişi var. Akdeniz üzerinden zamanla yarın öğle saatlerinde etkisini artıyor. Evet. Biraz daha geriye alalım. Yarın öğle saatlerinde Ege kıyıları ve Marmara'nın güneyi, Trakya yer yer kuvvetli yağışlı. Yağışlar öğleden sonra etkisini artırıyor. İstanbul ve Trakya, Batı Akdeniz iç kesimleri, Muğla, Aydın çevrelerinde kuvvetli yağış bekleniyor. Kuvvetli lodos fırtınası da var. Özellikle Ege ve Marmara'nın güney çevresi ve Trakya, Batı Akdeniz çevrelerinde. Dolu ihtimali de var. Yarın şimşekli, gök gürültülü sağanak yağışlar etkili olacak. Yarın öğleden sonra gece boyunca İstanbul üzerinden Karadeniz'e doğru giden bir yağış sistem var. Doğu Akdeniz, Adana çevrelerinde de Hatay, Osmaniye arasında lokal yağışlar var. Bir sonraki kuvvetli sistem ayın on dört on beşi gibi. Evet. Balkanlar üzerinden, Orta Akdeniz üzerinden giriş var. Bir yağışlı bir cephe hattı. Trakya ve Batı Akdeniz, Ege kıyılarında kuvvetli yağışlar var. Ayın on beşi on altısı gibi.
Evet, yağışlar ülkeye genelinde yayılıyor ama daha çok Akdeniz kıyıları, Batı Akdeniz özellikle, Ege, Trakya ve Marmara, Karadeniz kıyı kesimleri yirmi otuz kilogram en az minimum, elli altmış yüz yüz elli kilogram dahi aşabilen bölgeler olacak. Özellikle kıyı bölgeler ve Trakya, Akdeniz'in batısı, Ege kıyı kesimlerinde sel ve su baskını riski bir hayli fazla önümüzdeki günlerde. Ayın yirmisinden sonra bir soğuk bir yağış, bir sistem girişi söz konusu. Doğu Karadeniz yükseklerinde karla karışık yağmur, kar yağışları da olabilir. Ayın yirmisinden sonra. Ayın on üç on dördü gibi Trakya kesiminde yükseklerinde bir kar yağışı ihtimali var. Ayın on üç on dördü gibi Bulgaristan, Sofya'nın yüksek kesimlerinde yoğun kar yağışları ve ayın on dördü gibi, on üç on dördü gibi sınır hattında çok şiddetli yağışlar var. Ayın on dört on beş zamanla Trakya ve Ege kıyılarını etkiliyor. İşte gördüğünüz gibi Akdeniz üzerinden gelen derin ve alçak basınç sistem kuvvetli yağışlara sebebiyet veriyor. Çok uzun vadeye baktığımız zaman Aralık, Kasım yağışları biraz normalin üzerinde. Özellikle bu yağışlı bir sistem hareketliliği Kasım ve Aralık ayında, özellikle Aralık ayında en çok yağış aldığımız dönem Aralık ayı. Ege, Akdeniz hattı, iç bölgeler normallerin üzerinde yağışlar alacak. Diğer bölgeler normaller civarında gözüküyor şu anki durumda. Tabii kuvvetli soğuklarla beraber yoğun kar yağışları da Aralık ayında etkisini artırmasını bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.